Muhtarım şu tarafa geç.
Tabii tabii tabii.
Sen de yanıma yanaş abim şuraya. Evet, yine yanımızda köy sakinlerinden Süleyman Orhan.
Süleyman Orhan. Süleyman Orhan.
Süleyman abi, yediğin içtiğin senin olsun.
Evet.
Saçını neye ağarttın onu bir anlat bakayım.
Saçımı neye arttım? Yaşım altmışa geldi. Ondan arttı saç. <laughs>
altmış yaşında herkesinki ağrıyor mu?
İlla ki ağrıyor. Sen kaç yaşındasın şimdi? Bak seninki ağrımaya başlamış.
Değil mi?
<laughs> Tabii canım.
Neye harcadın ömrünü? Anlat. Köyde mi, gurbette mi?
Ömrümüz işte biz köyde en fazla ben köyde durdum. Köyde çalıştık işte. Bizim burada çoluk çocuk var.
Çoluk çocuk, torun var mı?
Üç tane oğlum var.
Nerede çocuklar?
Ankara'dalar.
Ankara'dalar.
Onun bir tane torunum var. Elini öperler. Hepsine de buradan bol bol selamlarımı söylüyorum. Hepsinin gözlerinden öperim. Bütün akrabalarıma, bütün köylerime saygı selamlarımı sunarım. Ha biz böyle aynı bunların anlattığı gibi işte köyde çiftçiliğiyle, malcılığıyla beş on sene arasında bıraktım ben malcılığı. Çiftçilik yapıyorum yazın. Kışın da Ankara'ya gidiyor, orada kalıyor. Günümüzü böyle tamamlıyor. Bizim hayat böyle yani.
Evet. Seni tanıyanlara bir selam gönder televizyonumuz aracılığıyla.
He. Beni tanıyanlara, çocuklarıma, torunlarıma, kardeşlerime, kardeşimin çocuğu, yengem var, Şeref'in annesi. Bunun hepsine, hepsine bol bol selamlarımı sunuyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Bütün köylülerime, bütün hemşerilerime e, sevgi saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum hepsinden.
Abi bizim drone kaçtı. Oraya biraz şey getirdik. Abi kıramadık orayı ya. Kılıcıyı da getirdik yine kıramadık.
Bunlar ya. Telefon açıyorlar çok sağ olun.
Şu mezarların isimlerini bir çekelim. Bunların kimsesi yok.
Ben şu anda
Şurada İbrahim Sarıkaya'nın eşi Feride Sarıkaya var. Sponsorumuzun ebesi.
Tam şöyle başına dinlersen nerede onun mezar? Ama yazı silmiş değil mi?
Ben de aminin yanında bir çekileyim dur. Kameraya da bir el sallayayım.
Güneşe, güneşe. Gözükmüyor orada. Az daha.
Orada Necati Orhan amcam yirmi yedi yaşında trafik kazasından vefat etti.
Ses alıyor değil mi? Köyümüzün camisi güzel, bakımlı. Köyümüzün camisinin yerini İbrahim Sarıkaya ve Mehmet Sarıkaya hibe etmişlerdir. Bayağı eski. Hepsinden de Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burası Süleyman amcanın eviydi. Ayşe'yle ben bakarım.
Buradan mı kaldırıyorsun drone'u yoksa o?
Şahin Altan'ın hayratı.
Gel gel. Ay günahın ya. Hı? Ha bu çocuklarına bir selam gönder.
Selam çocuklara.
Kadir'e, oğlana, kıza desene lan.
Adam boş veriyor.
<laughs> İyi hadi. Kaydediyor değil mi? Evet arkadaşlar, burası köy konağımız. Burası misafirhanemiz. Şöyle yapalım.
Buraların boyası yeni yapıldı. Burayı çekme, burayı çıkar.
Yok. Evet arkadaşlar, burada toplantı yerimiz. Köyümüzün.
Genellikle yemek, efendim cenazelerde yemek verme, işte düğünlerde yemek verme mutfağımız. Burayı yeni dizayn ettik. Güzel depo yaptırdık. İşte üç yüze yakın sandalyemiz düğünlerde güle güle kullansın komşularımız, herkes hayrını kesine birer.
Bu masaları, bu masaları da öğretmenimiz Adem Orhan'ın yardımıyla köyümüze hibe edildi. O Sorgun'dan getirdik.
Allah razı olsun. Gönderenden, getirenden, buraları yapandan. Evet, burada toplantı yerimiz, köyün toplantı merkezi, köy konağımız. Lan nereye kaldırdın sana? Gelmez sonra ha.
Evet, evet.
Ya baba çok yükselttim sen. <laughs>
Şu an burada ben Vodafone kullanıyorum.
Kuşların diliyor bari.
Ben Vodafone kullanıyorum. Yoksa Turkcell olsaydı, yani güçlü olsaydı sinyal istediğim yere gönderirdim.
Ee, Vodafone anca çekiyorlar mı?
Tabii.
Vodafone'da da fazla şey değil.
İnternet zayıf. Zayıf oldu.
Doğduğum yerlere geldim, babam sanki evde gibi. Doğduğum yerlere geldim, babam sanki evde gibi. Derin hayallere daldım, babam sanki köyde gibi. Derin hayallere daldım, babam sanki köyde gibi.
Çağırırdı serpe serpe, sesi kulağımda küpe. Katıranlı küçük tepe, babam sanki köyde gibi. Çağırırdı serpe serpe, sesi kulağımda küpe. Katıranlı küçük tepe, babam sanki köyde gibi. Köye dededen girince, yol bulup bağa gidince, köye dededen girince, yol bulup bağa gidince, katranlıkta iz sürünce, babam sanki bağda gibi. Katranlıkta iz sürünce, babam sanki bağda gibi. Katıranlık filik meresi, sorardım bura neresi? Akkandak Hacı Seyin tepesi, babam sanki avda gibi. Katıranlık filik meresi, sorardım bura neresi? Akkandak Hacı Seyin tepesi, babam sanki avda gibi. Kulağımda motor sesi, dabağının mercimeği. Kulağımda motor sesi, dabağının mercimeği. Tatar yeri geçeli, babam sanki çifte gibi. Tatar yeri geçeli, babam sanki çifte gibi. Hocalı'da da var gütün, besledin bizi büyüttün. Apansızın göçüp gittin, babam sanki köyde gibi. Hocalı'da da var gütün, Besledin bizi büyüttün, apansızın göçüp gittin. Babam sanki köyde gibi. Hocalı'da da var.
Ne oldu ey Mehmet'im, ne oldu?
Besledin bizi
Gözlerim bak yaşla doldu.
apansızın
Öleli, öleli iki yıl oldu.
Babam sanki
Babam sanki köyde gibi.
Hocalı'da da var.
Öleli, öleli iki yıl oldu. Babam sanki evde gibi. Babam sanki evde gibi.
Ben severken ben de kulluk arama. Tabip olamazsın gönül yarama yarama. Ben seni severim, beni kınama, kınama, kınama. O dillere esir etti yar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Aman hüsrana uğradım da koçer giderim. Aman hüsran.
İlkbaharın seli gibi, ilkbaharın seli gibi aktı gitti zaman eyvah. Umudumu, hayalimi yıktı gitti zaman eyvah, eyvah eyvah ömrüm eyvah. Umudumu, hayalimi yıktı gitti zaman eyvah, eyvah eyvah ömrüm eyvah. Tarla toprak metelikte, tarla toprak metelikte, öksüz koydu üstelik de. Göz ucuyla bir delikten baktı gitti zaman eyvah, eyvah eyvah ömrüm eyvah. Göz ucuyla bir delikten baktı gitti zaman eyvah, eyvah eyvah ömrüm eyvah. Bu ne bitmeyen bir çile, bu ne bitmeyen bir çile, çek dur şani bile bile. Sevda ile hasret ile yaktı gitti zaman eyvah, eyvah eyvah ömrüm eyvah. Sevda ile hasret ile yaktı gitti zaman eyvah, eyvah eyvah ömrüm eyvah.